Ben bir üniversite okulunda başımı önüne eğip ve bu işi yapıyorsam tam uçurumun kenarında kendi.
yirmi sene önceki, yirmi beş sene önceki asgari ücretli neler alabiliyor? Kendi torunum on
Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı şu anda Umudun Meydanı'nda. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. İl Başkanımızla birlikte siz değerli Mersinlileri selamlıyor. Jandarma Astsubay Üst Çavuş Celal Mutlu'yla tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna davet ediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu sevgili eşleri Selvi Kılıçdaroğlu'yla birlikte selamlıyor sizleri. Milletin sesi Mersin'de Umudun Meydanı'nda.
Herkesin şunu çok iyi bilmesini isterim. Bizim kitabımızda umutsuzluk yok. Az önce kardeşlerim konuştu. İçim dağlanarak izledim. Eşimle beraber, Büyükşehir Belediye Başkanı ve saygıdeğer eşleriyle beraber. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'si bunu hak ediyor mu? yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. yirmi yıldır. İki üniversite bitiren işsiz geziyorsa bu ayıp kime ait?
Türkiye'yi bu ayıptan çekip çıkaracağız. Bundan emin olmanızı istiyorum. Umutsuzluğa yer yok. Bütün sorunları çözeceğiz. Mersin'deyim. Türkiye'nin en güzel illerinden birisindeyim. Torosların eteğinde, yiğitlerin harman olduğu bir yerdeyim. Onun istifa etmesine gerek yok. Onu göndereceğiz zaten. Göndereceğiz onu. Edeple göndereceğiz. Demokrasi kuralları içinde göndereceğiz. Demokrasiye inanıyoruz. O nedenle diyoruz. Evet, geliyor gelmekte olan ama birileri de gidecek ve göndereceğiz onları. Mersin aynı zamanda küçük bir Türkiye'dir. Bütün illerinden vatandaşlarımız Mersin'de çalışıyor, emek harcıyor ve alın teri döküyor. Türkiye'nin yaşadığı sorunları biliyorum. Ben biliyorum, sizler de biliyorsunuz. Yaşayanlar da az önce konuştu. Milletin sesi dedik. Milletin sesinden birileri gelsin konuşsun dedik. Belki birileri duyar dedik. Ama onlar duymazlar. Çünkü sağırlar. Ama onlar görmezler çünkü başka şeyleri görüyorlar. Biz bütün gerçekleri sizlere, yani halkımıza anlatmak zorundayız. Ve gerçeklerden yola çıkarak Türkiye'nin sorunlarını çözmek zorundayız.